Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıhlamur nasıl demlenir onun tarifini göstereceğim. Bir tutam ıhlamurum var. Üzerini geçecek şekilde suyu koyalım. Bir beş dakika bekletelim böyle tozundan arınsın diye. Çünkü açıkta kurutulduğu için toz olabilir. Kurutma aşaması oluyor ıhlamurun. Böyle iki el sudan alacağız. Üzerini geçecek şekilde suyunu ekleyip suyun içinden al alalım. Demliğimize koyalım. Ben kaynatarak demleyeceğim. Siz farklı şekilde de demle, demleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde kaynar suyun içine koyup da da demleyebilirsiniz. Öyle de olur. Kaynatma aşamasını fazla tutmayayım. Gördüğünüz gibi çiçekler de üzerinde. Ihlamurun faydalarını saymakla bitmez. Doğal antibiyotik. Üzerini geçecek şekilde suyu ekleyelim ıhlamurların. Arıtılmış su kullandım ben. Dinlendirilmiş su da kullanabilirsiniz siz. Kapatıp ağzını ocağa alıp kaynatacağım. Altını yakalım. Bir beş dakika kaynatacağım. beş dakikada hazır olmuş oluyor. Kaynamaya başladı. Altını kapattıktan sonra beş dakikada dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra servise hazır. Ihlamur çayımız. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Balla olabilir, naneyle olabilir, limonla olur. İçenlere afiyet olsun. Birkaç damla da limon suyu sıka, sıkalım üstüne. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. İstediğiniz şekilde içebilirsiniz, servis yapabilirsiniz. Balla, naneyle, limonla her türlü güzel olur ıhlamur çayımız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.